Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, veri tabanına nasıl bağlanılır bunu anlatacağım. İlk olarak S Q L Server sunucumuzun yüklü olduğu varsayılarak e, anlatacağım. E, ilk olarak S Q L Server Management Studio'muzun bilgisayarımızda kurulu olması gerekiyor. Eğer ki kurulu değilse S Q L Server Management Studio indir yazıp Google'a e, Microsoft'un kendi sitesinden e, buradan indirebilirsiniz ve daha sonra kurduktan sonra e, işlemlerimize başlayacağız. E, ilk önce S Q L Server Management Studio'muzu açıyoruz. S Q L Server Management Studio açmak için ilk olarak e, başlata tıklıyoruz ve buradan S Q L Server Tool'a gelip buna tıklayıp açıyoruz. E, buradan ilk olarak buna tıklayabiliriz. Eğer ki böyle bir pencere gelmediyse buraya tıklayıp bunu açabiliriz. Eğer ki bu da yoksa Connect'e gelip veri tabanı monitörü var. Buna tıklıyoruz. Burada Server Name, Authentication gibi seçenekler var. Burada Server Name bizim serverımızın ismi. Burada bende gel-, böyle gelmesinin temel nedeni benim bilgisayarımın ismi ters slash ve sunucumun ismi şeklinde gelmesinden dolayıdır. Buraya localhost nokta ya da serverımızın ismi neyse onu yazarak da bulabiliriz. Eğer ki bu şekilde giriş yapamadıysak buradan bu imlece tıklıyoruz. Buradan browse diyoruz ve buradan lokal serverlarımızdan buna tıklıyoruz ve burada bizim serverımız gözükmektedir ve bunu seçiyoruz. Daha sonra giriş seçeneğimiz Windows Authentication'la mı yoksa S Q L Server Authentication'la mı gireceğimizi seçeceğiz. Burada Windows Authentication ile girmek için, e, S Q L Server kurulurken, e, bizim Windows hesabımızı tanıtmamız gerekiyor. Eğer ki tanıtmadıysak bu giriş seçeneği devre dışı kalacaktır. Yani girmeyecektir. Buradan Windows Authentication'ı seçip girebiliriz Connect deyip. Bir başka giriş stili ise, e, S Q L Server Authentication tipidir. Burada login kısmına S A yani Server Admin yazıyoruz. S A kısaca. Password'ümüz ise, e, ilk su-, sunucumuzu kurarken verdiğimiz şifredir. Buraya şifremizi giriyoruz ve connect dedikten sonra veri tabanımıza bağlanıyoruz. E, veri tabanı oluşturmak için burada databases var, veri tabanları. Buna tıklıyoruz. Buraya sağ tıkla yapıp New Database diyoruz. Akabinde buraya veri tabanı ismi. E, ben havayoluyla ilgili bir veri tabanı yapmak istiyorum. Air Company, veri tabanının ismi Air Company D B olsun. Buraya, e, OK diyorum. OK demeden önce bizim veri tabanımızın nereye kaydedileceğine dair seçenekler var. Bunları istersek düzenleyebiliriz.
Buradan OK diyoruz ve veri tabanımız oluşuyor. Peki veri tabanında tabloyu nasıl oluşturabiliriz? Bu Air Company D B'nin oluşturduğumuz veri tabanı üzerine tıklıyoruz ve burada table'lar var. Buna tıklıyoruz. Sağ tık yapıp New Table deyip veri tabanı tablomuzu oluşturuyoruz. Burada column name, yani sütunumuzun ismi, veri tipi ve boş geçilsin mi alanları var. Column name'in genelde ilk sütunları mutlaka primary key alanı olmak zorundadır. Primary key yani benzersiz sütun anlamına geliyor. Birinci anahtarımızın bulunacağı alan anlamına gelir bu alan. Buraya ee, plane I D diyelim. Ve buraya veri tipimiz ise integer. Ve boş geçilsin mi? Birinci anahtar olduğu için boş geçilmeyecek. Buraya sağ tıklıyoruz ki tekrardan bunu birinci anahtar yapmak için sağ tık set primary key diyoruz. Daha sonra set primary key yaptıktan sonra buradan column properties'e gelip buradan identity specification alanına geliyoruz. Buradan is identity otomatik artan yapılsın mı? Burada bir bir mi artsın, nasıl artacağına dair seçenekler var. Bunları seçeceğiz. Daha sonra e, planes olsun tablomuzun ismi. Bunu da yazdık. Buraya e, ikinci alan olarak sütun ismi olarak plane name olsun. Bunu da giriyoruz. Ve bu plane name ise bunun veri tipi ne olsun? Nchar mı? Ntext mi? Nnumeric mi? E, bunlar text bir karakter olacak. Yani string bir karakter olmak zorunda. Yani isimler string bir karakter olarak geçer. Bunun tipi varchar olsun. Varchar elli. Şimdi uçak isimleri kaç karakter olabilir maksimum? E, varchar elli olarak da kalabilir. Ya da daha da kısa karakter de verebiliriz. Ama ben varchar elli olarak tercih ediyorum. Ve bunu da bu şekilde kaydediyoruz. Kaydettikten sonra artık veri tabanımız oluşmuş bulunmakta. Ve veri tabanı tablosunu da oluşturduk. Buradan Tables'a çift tıklayıp tekrardan sağ tık yapıp Select Tab dedikten sonra e, oluşturduğumuz veri tabanını, e, oluşturduğumuz tabloyu görebileceğiz. Ve bu şekilde henüz tablomuzun içinde bir veri olmadığı için bir şey gözükmüyor. Ama şu an tablomuz oluşmuş durumda. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda e, veri tiplerine değineceğim. Az önce varchar elli, e, varchar veri tipini kullandık. Diğer videoda ise daha çok diğer veri türlerinin ne anlam, ne amaçla kullanıldığını, e, integer veri tiplerinin yani sayısal veri tiplerine değineceğiz. String veri tiplerinin neler olduğunu, nasıl kullanılmasının gerektiğine dair e, değineceğiz. E, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.